Oksijen tüpü nedir? Tıbbi amaçlı kullanılan oksijen gazının basınçlı bir şekilde doldurulduğu tüplere oksijen tüpü denir. Bu tüpler yüksek basınca dayanıklı şekilde üretilir. Oksijen tüpünde bulunan oksijen gazının yoğunluğu yaklaşık %98'dir. Oksijen konsantratörleri ise yaklaşık %90-95 yoğunlukta oksijen üretir. Bu fark kullanıcıyı etkilemez. Ancak bazı kullanıcılar oksijen tüpünü kullandıklarında oksijen konsantratörüne göre daha çok verim aldıklarını söylemektedirler. Oksijen tüpleri yüksek basınca dayanıklı olarak üretilir. Düşme veya çarpma gibi olaylarda patlamaz. Oksijen tüplerinin patlama riski yok denecek kadar azdır. Ancak oksijen tüpünün bulunduğu ortamda yangın çıkarsa patlayabilir. Oksijen tüpleri tüpün yapıldığı maddeye göre kategorize edilebilir. Alüminyum veya çelikten üretilen tüpler piyasada mevcuttur. Oksijen tüpü nasıl kullanılır? Oksijen tüplerinin içinde yüksek basınçlı gaz vardır. Bu basınç nedeniyle kullanıcıya doğrudan uygulanamaz. Gaz basıncını kullanıma uygun hale getirmek için manometre adı verilen cihazlar kullanılır. Manometreler basıncı düşürür. Bu cihazların üzerinde flowmetre adı verilen akış ölçerler vardır. Ayrıca oksijenin nemlendirilmesini sağlamak için su kabı da bulunur. Oksijen miktarı manometre üzerinde bulunan flowmetre ile ayarlanır. Manometreden çıkan oksijen gazı, oksijen konsantratörlerinde olduğu gibi su kabından geçer ve nemlendirilir. Sonrasında oksijen maskesi, oksijen kanülü veya oksijen kateteri kullanılarak kişiye ulaştırılır. Bazı manometrelerde su kabı yoktur. Bu manometreler genellikle hafif olması amacıyla alüminyumdan üretilmiştir ve küçüktür. Su kabının olmaması ve oksijen gazının nemlenmemesi kısa süreli kullanımlarda sorun oluşturmaz. Manometreler 1/100 oranında sulandırılmış çamaşır suyu ile temizlendikten sonra kurulanarak su koymadan tekrar kullanıma hazır bırakılmalıdır. Hiçbir oksijen cihazına yanma ve patlama tehlikesine karşı ateş, makine yağı, petrol ürünleri ve yağlı sabunlar ile yaklaşılmaz. Oksijen tüpü kullanma talimatı. Oksijen tüpü ventillerini yağlı el ile kesinlikle açıp kapamayınız. Ventil aksamına hiçbir şekilde yağ, benzin, mazot gibi yanıcı özelliği olan maddeleri bulaştırmayınız. Ateşlenebilir maddeleri, özellikle yağları oksijenle temastan uzak tutunuz. Ventil ve aksamını kendiniz değiştirmeyiniz.
Tüpleri kullanırken veya naklederken herhangi bir sert darbeye maruz bırakmayınız. Kapaksız tüp nakletmeyiniz. Tüpün üzerinde tüp cidarlarını zedeleyecek şekilde yazı yazmayınız. Dolu tüpleri sıcaklık değişimlerinde güneş ışınlarına ve radyasyon ışınına karşı koruyunuz. Sıkılaştırılmış hava yerine hiçbir zaman oksijen kullanmayınız. Tüpleri kullanırken veya bekletirken daima dik tutunuz. Tüp içerisindeki gazı tamamen kullandıktan sonra ventili sıkıca kapatınız ve tüp başlığını vidalayınız. Ambulanslarda kullanılan oksijen sistemleri: Jaklı sistem, kamçılı sistem, pnömatik sistem. Jaklı sistem, ambulansta oksijen tüpleri kabin dışındadır. Değişim kabin dışında gerçekleştirilir. Kontrol kabin içinden sağlanır. Regülatör direkt tüpe bağlıdır. Oksijen tüpü ve regülatör arasında herhangi bir ek bağlantı bulunmaz. Kabin içinde A ve B konumu olan bir tüp seçimi vanası mevcut. A ve B regülatörleri işaretlenir. Ambulans çalışanı hangi tüpü kullanacaksa tüp vana o konumda olmalıdır. Kamçılı sistem, oksijen tüpleri ambulans kabini içindedir. Tüp değişimi ve kontrolleri kabin içinde yapılır. Regülatörle tüp arasında ayrı bir bağlantı hortumu mevcuttur. Regülatörler direkt tüpe bağlı değildir. Pnömatik sistem, oksijen tüpleri ambulans kabini dışında yer alır. Tüp değişimi kabin dışında yapılır. Regülatör direkt oksijen tüpüne bağlanır. Ambulans kabin içinde A ve B konumu olan bir tüp seçim vanası var ise jaklı sistemdeki gibi kullanılır. Önce A tüpü açılır. Duvardaki vana A konumunda olmalıdır. Tüp bittiğinde A konumu B'ye getirilir ve B tüpü açılır.